Olay da benim bildiğim üzere şu. Bir tane şarkıcı bir çocuk var David diye. Hatta bayağı popüler şarkıları da var. Ee, on yedi yaşındayken on iki yaşında bir kızla sevgili oluyor yanlış değilsem. Ondan sonra bu kıza özel şarkılar markalar derken bir gün kızı öldürüyor. Sonra saklıyor, gizliyor. En sonunda arabası terk edilmiş bir şekilde bir yerde bulunuyor. Sonrasında araba çekiciyle taşınırken kokusu geliyor ediyor falan derken bu kişinin katil olduğu ortaya çıkıyor. İzleyelim.
Bile sosyal medyada takılıyorsanız illaki şu şarkıyı duymuşsunuzdur.
Bu şarkıyı harbiden herkes biliyordur.
Veya bu şarkıyı. Bu şarkıları yapan sanatçı David. Peki bugün neden konumuz David? Çünkü geçtiğimiz günlerde bir konser sırasında David'in arabasının içerisinden pis kokular geldiği anlaşıldı. En son paylaştığım videoda
Ha bayağı konser sırasında arabasını çektiği bir yerden öyle bir koku geliyor ki o kokudan dolayı
canavarlar aslında aramızda yaşıyor derken bu videoda yine sizinle beraber bir bir canavarı konuşacağız. Aslında konser
çektiği bir sonra sak kıza on yedi şarkıcı bakıyormuş buradan izleşme. Ya hoş geldiniz. Devam. Abi klimaları yıkatman lazım. Hallediyoruz ya, hallediyoruz. Onlar da çözülür. Şimdi şu mevzu neymiş? Şu David skandalı, bir arkadaş video yapmış. Gucci terlik diye. Herhalde rap piyasasıyla ilgilenen bir arkadaş mı? Hip hop. Ha tamam, o bu tarz şeylere bakıyormuş. Buradan izleyelim. Olay da benim bildiğim üzere şu. Bir tane şarkıcı bir çocuk var David diye. Hatta bayağı popüler şarkıları da var. Ee, on yedi yaşındayken on iki yaşında bir kızla sevgili oluyor yanlış değilsem. Ondan sonra bu kıza özel şarkılar markalar derken bir gün kızı öldürüyor. Sonra saklıyor, gizliyor. En sonunda arabası terk edilmiş bir şekilde bir yerde bulunuyor. Sonrasında araba çekiciyle taşınırken kokusu geliyor ediyor falan derken bu kişinin katil olduğu ortaya çıkıyor. İzleyelim.
bile sosyal medyada takılıyorsanız illaki şu şarkıyı duymuşsunuzdur.
Bu şarkıyı harbiden herkes biliyordur.
Veya bu şarkıyı. Bu şarkıları yapan sanatçı David. Peki bugün neden konumuz David? Çünkü geçtiğimiz günlerde bir konser sırasında David'in arabasının içerisinden pis kokular geldiği anlaşıldı. En son paylaştığım videoda
Ha bayağı konser sırasında arabasını çektiği bir yerden öyle bir koku geliyor ki O kokudan dolayı.
Canavarlar aslında aramızda yaşıyor derken bu videoda yine sizinle beraber bir canavarı konuşacağız. Bu tarz videoların devamı gelsin istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu da beğeni atmayı unutmayın. sekiz Eylül iki bin yirmi beşte Los Angeles'ta çekilen arabaların bırakıldığı bir alanda siyah Tesla aracın içerisinden çirkin kokular geldiği gerekçesiyle bir şikayet alındı.
Bak.
Olay yerine gelen polisler araba içerisinde bir arama gerçekleştirdi ve içerisinde kimliği tanınamayan bir cesetle karşılaştı. Burada daha yumuşatarak ceset diyoruz fakat içerisinde tanınamayan insan parçalarıyla karşılaşıldı aslında.
Yani yanlış değilsem onu da duymuştum. Baya baya parçalamış arkadaşlar. Yani beden bütünlüğü bozulmuş ve parçalamış. Abone modam aldınız, hoş geldiniz.
Yapılan çalışmalar sonucunda bu cesedin on beş yaşındaki Celeste Rivas Hernandez'e ait olduğu ortaya çıkmıştı. İşin daha ilginci Celeste dört Mayıs iki bin yirmi dört tarihinden beri kayıptı. Bu zaman içerisinde ailesi onun bulunması için çağrılar
Nasıl ya? Bir buçuk yıldır arabada mı taşıyormuş oğlum?
yapmıştı. Babası verdiği ifadesinde David isimli bir erkek arkadaşı olduğundan bahsetmişti. Ve bilin bakalım bu siyah Tesla araç kimin üzerine kayıtlıydı? Az önce size şarkılarını gösterdiğim ve bildiğinizi iddia ettiğim sanatçı üzerine kayıtlıydı. David üzerine. Çok garip bir olay değil mi? Bu olay sırasında David ise başka bir yerde farklı bir konser veriyordu. Bu konser sırasında Labubu dağıttığı görüntüleri sosyal medyaya o zaman sallamıştı. Olay ilk ortaya çıktığında cesedin kime ait olduğu bilinmiyordu ve insanlar bu durumu tabii ki garipsemişti. David üzerine bir komplo olabileceği bile akıllara gelmişti. Daha sonra maktulün Celeste Hernandez olduğu ortaya çıktıktan sonra insanlar bu ikili arasındaki bağlantıyı araştırmaya başladılar. Daha da korkunç şeyler ortaya çıktı. David iki bin yirmi beş doğumlu bir sanatçıydı. Celeste ise iki bin on doğumlu.
Aralarında beş var. Biri iki bin beşli, biri iki bin onlu.
Yani David on sekiz yaşındayken Celeste sadece on üç yaşındaydı ve kaybolduğunda on dört yaşındaydı. Herhalde on dört yaşındaki bir kızın on dokuz yaşındaki bir erkekle birlikte olması dünyanın hiçbir yerinde etik olarak adlandırılmaz.
Tabi la.
Bununla ilgili bazı Reddit paylaşımları da yapılmıştı. David'in daha önce yedinci sınıfa, sekizinci sınıfa giden kızlara yazdığını,
Allah Allah. Şerefsize bak, kansız it oğlu it.
onlarla buluşmak istediğine dair postlar paylaşılmıştı. Bu kanalda iddialar üzerinden gitmek değil de daha çok kanıtlı şeyler üzerinden gitmenin doğru olduğunu düşündüm her zaman. Çünkü yarın öbür gün sizin tanıdığınız birine veya doğrudan size de bir iftira atılabilirdi.
Tabii ki de.
Yadsınamayacak bir gerçek vardı olayda. Celeste ile David'in bir ilişkisi olduğu.
Sosyal medyada insanların yaptığı araştırmalarla beraber Celeste
Yani benim anlamadığım şu ama. iki bin yirmi dört yılında bu kız kayboluyor. Şu an iki bin yirmi beşin sonuna geliyoruz, iki bin yirmi altıya. iki bin yirmi dördün ortalarında kaybolmuş. Nereden baksan bir buçuk sene olmuş. Dördüncü ay mı ne dediler? Bir buçuk sene olmuş neredeyse. E bu sevgilisi olduğu biliniyor, bir şey oluyor. Bu araştırma neden yapılmamış? Arabada dolaştırıyor da neden arabada? Bunların için daha detayları ileride çıkar. Acaba bir yere gömdü de ondan sonra o gömüde bir sıkıntı olacağını düşünüp de ondan sonra arabayla mı taşımaya çalıştı?
ile David'in yakın fotoğrafları bulunmuştu. Ve hatta Celeste David hakkında bazı kız arkadaşlarıyla da özel konuşmalar geçirmişti.
I'm just gonna check up on you. I don't wanna talk anymore. I don't want to talk anyone. That's it. Okay, yes, of course. But you have to swear your G N A stay safe. Are you still G N A? Talk to David. Ee, gonna demek değil mi lan bu? Are you still gonna talk to David? Or go back with him because I don't want you to get into any more trouble with him. I'm safe. No, I'm not. Ya ben güvendiğim bir şekilde de artık onunla konuşmayacağım hiçbir şekilde diyor. Okey, seni seviyorum. Sana yazacağım sürekli diyor. Instagram'ı silme diyor. Tamam, sıkıntı yok, yaz diyor. Çevir. Çevir, burasında bir şey yok. Diyor ki seni kontrol edeceğim diyor. Kimseyle konuşmak istemiyorum. Bu kadar mı diyor. Evet tabii ki diyor. Ama yani düzgün bir şekilde kalacağına, kendini koruyacağına yemin etmen gerekiyor diyor. Yanlış çevirsem düzeltirsiniz. David'le hala konuşmaya devam edecek misin? Yoksa or go back with him because I don't want you to get into any more trouble with him. Yani onunla bir daha konuşmayacaksın değil mi diyor. Bir daha çünkü başının yanmasını, bir sıkıntıya girmeni istemiyorum. Ben güvendiğim hiçbir sıkıntı yok diyor. Konuşmayacağım diyor. I made it diyor. It can bleed and not bleed during sex because you probably did it when you were younger. Kanayabilir veya kanamayabilir diyor. You don't have to bleed the first. Yani ilk, ilk ilişkinde kanamayabilirsin diyor. O diyor ki kanamadım çünkü azgın, yani yükselmemiştim diyor benim anladığım. Kanadığını söylemiştim. Ne? Kanadığımı düşünmüştüm. Ama sadece regl dönemime geldi. Sadece David'le kanıyorum diyor. Sadece David'le kanadım mı diyor. Ne diyor oğlum?
With Gus. Gus da başka biri benim anladığım. I was just drunk and did it because he got mad at me the first time for not having sex with him. Ha, başka biriyle de ilişkiye girmiş. Ama onunla girdiği için de yani sadece alkollüymüş ve sinirliymiş onunla ilişkiye girmediği için.
Bu konuşmalarda açık açık arkadaşı ona güvende misin diye tekrar tekrar sormuştu.
Anlamadım ya.
Yazılan bazı şeyler var ki konuşurken beni rahatsız ediyor. Çünkü on üç yaşında bir kızın on sekiz yaşındaki bir bireyle beraber olurken kanama gerçekleştirdiğine dair bazı şeyler var. Bunları dile getirirken karnıma ağrılar giriyor. Bu yüzden bu kısımları olabildiğince hızlı geçmek istiyorum. Birlikte fotoğraflarının olması ve böyle konuşmalar olması size yeterli kanıt gelmedi mi? Peki ya size David ve Celeste'in aynı dövmeleri olduğunu söylesem
on üç yaşında bu çocuk değil ya. Oğlum bir siktirin gidin, başkalarının hayatını artık konuşmayı bırakın ya. Bırakın arkadaşlar ya başkalarının hayatını konuşmayı. Vefat etmiş, bırakın ya. Senin hayat görüşün farklı, onun hayat görüşü farklı. Bırakın abicim, ebeveynlerinin düşünmesi lazım bunları. Yanlış bir şey varsa bu konuda profesyonel insanlar konuşur eder. Yani bunları şu an konuşmaya gerek yok. Şu anda burada olaya odaklanın.
ne derdiniz? David ve Celeste'in geçmişte birlikte oldukları herkes tarafından artık kabul ediliyordu. David'in yaptığı Celeste isimli bir şarkısı da vardı.
Oh, Celeste, the girl with my name tattooed on her chest.
Bu şarkı sözlerinde seni sevmek ot olmadan beni uçurmak gibiydi. Benimle beraber ol, ben seni meyilli yapmak istiyorum. Bu düşünceler kafamdan geçiyor çünkü seni çok seviyorum şeklinde sözler de barındırıyordu.
Bu ne oğlum la?
Kayıp ilanına göz gezdirirseniz Celeste'in doğum tarihinin yedi Eylül olduğunu göreceksiniz. yedi Eylül aynı zamanda size başta gösterdiğim, bildiğinizi söylediğim şarkının da yayınlanma tarihi. Yani görünen o ki David'in de Celeste'in de ikisinin de birbirlerini çok sevdiklerini düşündükleri fakat aslında sağlıksız olan bir ilişkileri vardı. David hem şarkı sözlerinde hem gerçek hayatta verdiği imajıyla beraber intiharı, öldürmeyi çok basite indirgiyordu.
Ya şimdi burada söylemeden edemeyeceğim. Bu kızın ailesinin de bir incelenmesi gerekiyor. Yani nasıl bir kültürleri var, nasıl bir şeyleri var bilmiyorum ama on üç yaşında birden fazla kişiyle ilişkiye girdiğini anlatıyor, bir şeyler anlatıyor. Acaba aile içinde belli başlı duygusal problemleri veya aile içinde bir baskısal problemleri var da işte cinsellikte mi bu kısımları kapatmaya çalışıyor, neler var? Şimdi ailesi bu çocuğun başka insanlarla ilişkileri nedir ne değildir bilmiyor mu? Bir ihmal mi var ortada? Çünkü on üç yaşında daha çocuk velet ya daha.
Öyle ki bazı olaylar gelişip de David'in arabasında Celeste'in cesedinin bulunmasına kadar. Celeste tam bir yıldır kayıptı ve ölüm sebebinin ne olduğunu şu anda bilmiyoruz. David'in yapıp yapmadığını bilmiyoruz. Ama aslında her şey çok da bariz görünüyor. İkisinin birlikte olmaları, arada kıskançlığın olması, David'in şarkı sözleri ve en sonunda David'in üzerine kayıtlı arabada Celeste'in bedeninin bulunması. Bu olay şu anda sosyal medyayı çalkalamış durumda.
Baktığın zaman tüm oklar bebeği gösteriyor zaten arkadaşlar. Şarkıdaki sözlere falan.
David'in işbirlikleri bir bir iptal ediliyor. Kali Uchis onunla yaptığı işbirliklerini bitirdiğini paylaştı sosyal medyada. David ise şu anda yaptığı turunu bitirdiğini paylaştı. Kendi verdiği demeçte polise bu soruşturma ile ilgili yardım ettiğini paylaştı. Fakat ceset kendi arabasındaydı. Ne kadar yardımcı olduğunu söyleyebiliriz ki?
Harbiden lan.
Aldığımız bu son bilgilerle beraber David şu anda baş şüpheli olarak yargılanıyor. Olay hala çözülmedi ama çözülmeyi bekliyor. Sizce bu olayda David ne kadar suçlu? Ya da David'le Celeste'in bu ilişkisini görüp de buna müdahale etmeyen o arkadaşları ne kadar suçlu? İnsan
Ya evet ya, on üç yaşındaki bir çocuğun
ilişki bu olayda David ne kadar suçlu? Ya da David'le Celeste'in bu ilişkisini görüp de buna
bence bakın ya, ben kendim yani normal sağlıklı bir şekilde düşünerek söylüyorum. Bence on üç yaşındaki bir çocuğun bu tarz konuşmalarda olması, bu tarz mevzuların içinde olması bence ailede bir problem olduğunu işaret ediyor. Yani bu zamana kadar kaç tane işte video izledik, hikaye izledik, bir sürü travmatik olaylar gördük. Siz de artık hakimsiniz arkadaşlar yani. Herkes biliyor. Ya kaç tane şey izledik? Ya burası bana direkt bangır bangır şunu söylüyor. Aile içinde bu kıza karşı bir şiddet olabilir, bir dışlama olabilir. Aile içinde bu çocuğa bir sevgi eksikliği, ihmalkar davranışlar, aile içinde kavgalar, sıkıntılar olabilir. Bence burada zaten bir kere kızın ailesinin bir incelenmesi gerekiyor. Üstüne üstlük senin kızın kaç yıldır kayıp ve bir buçuk yıldır ne olmuş? Yani bu David diye bir sevgilisi var. Neden araştırılmamış? Bu zamana kadar nasıl ortaya çıkmamış? Bu olayın detaylı bir şekilde araştırıldıktan sonra videosunu izlememiz lazım. Ya da işte bir illaki bir yerlerde anlatılır edilir. Onları bir takip etmek lazım. Görmek lazım. Çünkü arka planda farklı şeyler de olabilir. Yani şimdi burada bir arkadaş yazmış herhalde susmaları için para ödeniyormuş falan filan. Öyle şeyler de çıkabilir. Yani bilmiyoruz. Bir görmek lazım.
müdahale etmeyen o arkadaşları
Çünkü bu tarz mevzularda bir insan öldürüldüyse, bir insan kaybolduysa ilk neye bakarlar arkadaşlar? En yakınlarına bakarlar. Nedir? Anası, babası, kardeşi varsa kardeşi. Ondan sonra sevgilisi, eski sevgilisi. Hani bu tarz önce bu çember araştırılıyor yani. Bu zamana kadar kaç yıldır? beş yıldır bu tarz mevzuları inceliyoruz. Ondan sonra ne bileyim bir sürü şeyimiz var bu konuda. Hikayeler duyduk, haberler duyduk. elli tane mevzu duyduk. Hani şimdi bunlar araştırıldı da bir buçuk yıldır kayıp olan kişinin nasıl erişilemedi? Erişilemediyse nasıl şu an çocuğun arabasında? Bir bakmak lazım, mevzunun arkasından nasıl bir şey çıkacak?
Ne kadar suçlu? İnsanların yazdığı şarkı sözlerinin zaman zaman onları çeşitli suçlardan ele verdiğini de görüyoruz. Yani şarkılarda söylenen o aslında o kadar anlam yükleme dediğiniz sözlerin altında daha fazla anlam da çıkabilir. Bunun benzer örneğini yakın zamanda Türkiye'de de görmüştük biz. Konuyla ilgili yorumlarınızı siz de yapmayı unutmayın. Gündemle ilgili bu videoların devamının gelmesi için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere kardeş. Vallahi işte herhalde şu anda herkesin elindeki detaylar bunlar. Daha olay taze benim anladığım. Ee, bakalım ne çıkacak. Çıktığı zaman göreceğiz. Bu tabi araştırılacak daha, bunun altından çok farklı şeyler de çıkabilir. Şu an tüm oklar zaten o çocuğu gösteriyor. Muhtemelen suçlu da o çocuk. Ama arka planını da çok merak ettim. Yani aile yapısını, ailesinde neler var? Ee, kıza bir şiddet uygulanıyor mu? Aile içinde psikolojik bir şiddet var mı? Bir şeyler var mı? Arka taraflara bir bakmak lazım. Bir buçuk yıl boyunca kayıp olan bu çocuğun arka planındaki hikayesini merak ediyorum. Bir buçuk yıl boyunca neler yapılmış? Aile bu olayın peşinden ne kadar koşmuş? Koştuysa detayları çıkacak zaten, göreceğiz. Bakalım, çünkü o para mevzusunu birkaç yerde daha duydum.